Yok ya. Ne yaptım ne ettimse babamı taşınmaya ikna edemedim bir türlü.
İyi de yani problemlerden böyle kaçarak kurtulamazsınız ki.
E ne yapacağız peki? Dayım peşimizde. Babamla beni bulursa ayıracak. Beni de gitmeye zorlayacak.
Merak etme. Geleceği varsa göreceği de var. Püf, elimiz armut toplamıyor yani. Ya işte, biz ee, Susmuş abi çok sevdik. Se- seni de se- sevdik. Yani bırakmayız. Ma şeyinde ma- e, o e,
Ya susmuş birader. Şişt, susmuş. Ya sen ne kaygısız bir adamsın kardeşim. Adamın biri gelmiş kızını alacağım götüreceğim diyor, sen hala burada nota yazıyorsun. Allah Allah, sanki Mozart'sın anasını satayım. Yazıyorsun yazıyorsun da bir kaset bile çıkartmadın ya. Şu Ergun satsın. Hop, susmuş. Kime diyorum ben ya? Kızını diyorum bak, adam alacak götürecek ya. Bana ne ya?
Of vay arkadaş, bu ne kokuymuş, bu ne çöpmüş, ceset mi attınız ya? Kapağını da kapatmıyorlar.
Ergun ne haber?
İyilik vallahi, oh be ne ehli keyif işmiş bu kardeşim ya. Taksici olmak lazım vallahi, leş olduk leş leş. Leş kokuya bak ya.
Kirlenmeyeyim.
Dükkanın önünü sardı vallahi billahi ya.
Ne yapacaksın?
Senin keyfin yerinde. İstediğin zaman gel, istediğin zaman git, istediğinde işe çık, istediğinde çıkma.
Yerinde tabii.
Oh vallahi.
E bir de şu yolları öğrensen var ya, çok daha iyi olacak ama.
Hah.
E tabii şimdi ikinci şoför de yok. Sadece ben, taksi sürekli bende olunca öyle yani.
Şey, ee, Gülden
Ne? Ne olmuş Gülden'e?
şeyi söyledi mi sana ya?
Ne?
Bu işte gezme meselesini ya. S- sen ben Nazlı Gülden.
Gezme?
Ha. Sen, ha senin taksiyle ha ha.
Benim arabayla. Ha ha ha. Söyledi söyledi.
Ha.
Söyledi. Olmaz dedim ben de.
Ha. Çok iyi demişsin. Ee, ben, ben de öyle dedim. Ee, uygun olmaz dedim yani.
Uygun olmaz.
Olmaz.
Olmaz. Şöyle ki bir bakalım dedim. Olayların gidişatı ne oluyor bir görelim bakalım dedim.
Çok iyi demişsin.
Bakalım dedim. Ergun dedim. Üstüne düşenleri yapıyor mu dedim.
Hah! Vallahi lafı ağzımdan aldın ya.
Çünkü dedim. Ergun Efendi dedim. Almanya'dan geldiğimizden beri dedim. Öyle duruyor dedim. Böyle armut gibi bakıyor dedim.
Olur mu? Olur mu öyle ya? Ahmet'im öyle değil tabii ki yani. Ben ya Ahmet'im ben ben üzerime düşenleri yapacağım Ahmet'im de ya baban çok kötü davranıyor bana ya. Yani ben Fehmi abi, Fehmi babayı hiç böyle görmedim yani. Sabah sabah çıkarken yine çöp kovası yüzünden yine fırçayı yedik. Böyle bir garip garip bakıyor, sorular soruyor. Böyle bir cinayet zanlısıymışım gibi davranıyor ya.
Hadi.
Vallahi billahi ya. Aslında şeyi de düşündüm. Dedim ki hani acaba ben akşam Ahmet'lere bir yemeğe mi gitsem? Hani kendim durumu hani anlatsam. Yani hakkımdaki yanlış anlamaları bir düzeltecek bir iki açıklama yapsam. Hem Rukiye teyzemin yemeklerini de özledim. Böyle bir iyi olur mu acaba diye.
Öyle
Öyle aklıma düştü yani.
öyle düşündün yani.
Evet.
Bize geleyim akşam yemeği gel.
Yani ha?
Hmm. Anne!
Ya.
Anne! Öyle düşündün.
Ha.
İyi.
Evet.
Gel anlat bakalım.
Ahmetciğim.
Anneciğim.
Sen mi çağırdın?
Ha ben, ben anneciğim.
Ha ne oldu?
Akşama yemeğe misafirimiz var da onu söyleyecektim.
Ha kim?
Ergun.
Merhaba Rukiye teyze.
Merhaba canım.
Ee, zahmete girmeyin. E, tatlı yapmayın, tatlıyı ben alacağım.
Öyle mi? Ee, e, oldu o zaman. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Öpüyorum ellerinden.
Ben de.